İlişki yapısına bakın, kumpasa bakın. Ama
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Isparta'da partisinin birinci olağan Merkez İlçe Kongresi'nde konuştu.
bunun içinde soruyu cevaplayan da bu iddiaların içerisinde. Tiyatro. Tiyatro düzeni kurmuşlar. Millete uzun uzun böyle epizotlar halinde, bölümler halinde Netflix serisi gibi izletiyorlar bunlar. Bugün o gazetecinin yükünü çalıştığı medya grubu taşıyamadı. Takip etmişsinizdir. Ve en sonunda istifa etmek zorunda kaldı. Bakın bir gazeteci. Ama bu iddialar karşısında onun işvereni ben bu yükü çekemem dedi arkadaşlar.
Babacan sözlerine ölümünün 6. yıl dönümü vesilesiyle 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'i anarak başladı.
Sayın Cumhurbaşkanı hala nasıl çekiyor ben anlamıyorum. Hala yükü çekiyor. Ve ben şimdi kendisine sormak istiyorum. Sayın Erdoğan, siz bu yükü taşımaya gerçekten devam edecek misiniz? Ülkenin iç güvenliğini sağlamakla görevlendirdiğiniz bu kişinin kendisinin bir güvenlik sorunu olmasına ses çıkartmayacak mısınız? Yoksa burada da inadınızda ısrar mı edeceksiniz? Yoksa daha henüz duymadığımız dizinin daha sonraki bölümlerinde farklı şeyler olabilir diye mi harekete geçmiyorsunuz? Biz vatandaş olarak bunları bilmek istiyoruz. Burada ortada dolaşan rakamlar, ortada dolaşan iddialar, ortadaki paralar, bunlar bu milletin alın teri. Bakın kimse, kimse babasının parasıyla bu işleri yapmıyor. Ortada dönüp dolaşan paranın hepsi bu milletin, bu devletin, bu ülkenin parası.
Genel Başkan Babacan, Türkiye'yi bu çukurdan en kısa sürede çıkaracaklarını ve Deva Hareketi'nin büyük değişime önderlik yapacağını vurguladı.
Bir devletin mi başkanısınız? Sizin yönetiminizde bakanlar, yargı mensupları veya bürokratlar devlet içinde bir çete faaliyeti mi gerçekleştiriyor? Sizi desteklemek için yapılan haberlerin finansmanı usulsüzlüklerle yine bu devletin, bu milletin kaynaklarıyla mı sağlanıyor? Sizi medyada bazı tetikçiler mi savunuyor? Sizin yönetiminizde kamu kaynakları iktidarınıza yakın dar bir zümreye mi aktarılıyor? Ben bunların cevabını merak ediyorum. Bu sorularıma çıksın desin ki tek tek hayır, hayır, hayır diye cevap versin. Ama yok cevap vermiyorsa bu ne demektir? Sükût ikrardan gelir. Sizin makamınız suskunluk makamı değildir. Ben bu soruları sadece Deva Partisi adına sormuyorum. Ben bu soruları Sayın Erdoğan'a, kendisine oy veren, kendisini destekleyen aziz milletim adına soruyorum. Ben buradan Sayın Erdoğan'a çağrı yapıyorum. Derhal ama derhal siyasal şiddete karşı sağlam bir duruş ortaya koyun. Sizin naralarınızı çok duyduk. Öfke bir hitabet sanatıdır diyerek pek çok konuda net bir duruş ortaya koyduğunuzu gördük. Bunu isteyince yapabiliyorsunuz. Ey naralarıyla ona buna ayar vermeye de çalışıyorsunuz. Ya ne olur bir ey narası da şu mafyaya, çeteye çekiverin.